Merhaba arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Ayağımdaki nasırı nasıl tedavi ettim? Bugün sizlere onu anlatacağım. Daha önce çeşitli tedavi yöntemleri denedim. İşte internette gördüğüm, doktora da gittim. Kremler, şunlar bunlar hiçbiri fayda etmedi. Nasır bandı falan da kullandım. Geçici bir hafta, 10 günlük, bir aylık bir rahatlamalar oldu. Ayağım öyle bir durumdaydı ki kendim terlik giyemiyordum arkadaşlar. O derece kötü bir durumdaydı. Nasırı size şöylece göstereyim. Şöyle. Şurada arkadaşlar. Ve diğer sol ayağımda ise şu bölgede. Bunlar kocamandı. <clears throat> Bayağı da derin kökleri vardı arkadaşlar. Doktora gittim. Orada uygulanan bir yöntem kafamda bir fikir canlandırdı arkadaşlar. Gazla yakıp nasırı dondurup bir tedavi yöntemi uyguladılar. Ben de şu şekilde bir çakmak gazı aldım arkadaşlar. Bunu günde her gün uyguluyorum, hemen her gün. Gayet de başarılı bir sonuç aldım. Nasıl uyguladığıma geçelim arkadaşlar şu an. Şu şekilde arkadaşlar. Çorabı da koyuyorum. Çünkü gaz çok soğuk olduğu için diğer ayağımı da acıtıyor. Can yakıyor mu? Evet yakıyor arkadaşlar ama kesin çözüm bende etkili oldu arkadaşlar. Bismillah. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Gördünüz. Parmak ne hale geldi.
Yavrular büyüdükçe içinde yaşadıkları dünyayı daha iyi anlayacaklar.
Çorabı alıyorum. Tabi biraz canımızı yakıyor ama. Şimdi diğer ayağa geçiyorum arkadaşlar. Diğer ayağımızda
Sarı göğüslü penguenler
yine aynı şekilde çorabı yerleştirip arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
penguenler
Şu şekilde nasırlı bölgeye soğuk gazı vererek şu an aşırı derecede bir canım yanıyor. Evet arkadaşlar, ayağın halini görüyorsunuz. Şu an ayak dondu.
penguenlerindendir. Habitat kaybı ve
Gördüğünüz üzere şurada da var bir tane. Şimdi onu da yapmayı deneyeceğiz. O biraz aşağı doğru aktığı için sıkıntı olabiliyor arkadaşlar.
yavru çift kalmış olabilir.
Şimdi ise oraya da Bismillahirrahmanirrahim.
Bütün bir gün denizde yaşar. Neredeyse 200 Ancak Ormanın derinliklerinde onu bekleyen bir ailesi var.
Evet arkadaşlar. Ben bu şekilde uyguluyorum. Gayet de faydasını gördüm. Artık ayakkabı da giyip rahatça yürüyebiliyorum. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Tabii şu ara biraz canım yanıyor ama yapacak bir şey yok.
Ormanında.
İyi günler, sağlıcakla kalın.